Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Brookhaven'da ERVAYI gözetleyeceğiz ama videomuza geçmeden önce abone olmayı, like atmayı ve bildirimlerimizi açmayı unutmayın. Biliyorsunuz ki bu tarz video devamını istiyorsanız like'a abone oluyorsunuz, like butonunu çökertiyorsunuz. Şimdi videomuza geçebiliriz. Evet, şu an arkadaşlar bu <laughs> videoyu çekerken Erva joinlendim ama Erva'yı arkadaşlıktan sildim. O yüzden benim girdiğim bildirimi gitmedi diye düşünüyorum. Erva bu sunucuda neler yapıyor onlara bakacağız birlikte. Tipimizi değiştirmemiz lazım çünkü Erva bizi tanımamalı. Değişik bir karaktere bürünmem lazım. Nasıl bir tipe bürüyeceğiz bakalım arkadaşlar. Takipçilerimiz joinleniyor. <laughs> İnşallah Erva arkadaş değilsinizdir. Erva sizin katıldığınızı görmesin. Büyük ihtimal Erva görecek ama sorun değil. Erva'yı biz sonuçta gözetleyeceğiz. Ablası yokken bakalım neler yapıyor sunucuda. Çok merak ediyoruz. Kaça kaça burayı bulduk arkadaşlar. Şu anda bir tip yapacağız. Siyah saçlı olalım. Bence Erva benim siyah saçlı olduğumu tahmin etmez diye düşünüyorum. Ve birazcık daha tipimizi daha standart bir tip yapmamız lazım. Böyle herkesin olduğu muhteşem standart tiplerden biri olmam lazım. Kıyafet olarak da daha standart giymemiz lazım. Biz fiziğimizi de değiştirelim ki Erva bizi hiç tanımasın arkadaşlar. Şöyle güzel bir fizik de yaptık mı? Hatta yürüyüşümüzü de değiştirelim. Şöyle kızı seçiyorum arkadaşlar. Yürüyüş olarak da mükemmel olacağını düşünüyorum. Evet, çok tatlı olmadı mı? Biraz da aksesuar mı taksak? Kız çok sade oldu. Bir tık da aksesuarlık takalım. Ne takalım? Şunu takalım. Bunu takmayalım ben. Bunu çok kullanıyorum. Bunu takalım. Aa, çok tatlı oldu böyle. Arkadakine benzedi arkadaşlar. Güzel oldu. Tamam, böyle iyiyiz. Şapkamızı da taktık. Şimdi bakacağız Erva nerede? Erva'yı bulmamız lazım arkadaşlar bizim. Burada ne var? Burada biri var. Bu değil. Alisa. Alisa ne yapıyorsun kız burada tek başına? Şimdi burada biri... Aa, Erva mı lan o? Erva ne yapıyor oğlum oralarda? Oo, Erva dolanıyor arkadaşlar. Bakalım Erva neler yapıyormuş. Oğlum burada da birileri var. Bunlar ne böyle? Alper, baba, baba ve başkan mı yazıyor? Oğlum adamlara bak ya. Bu ne böyle, adamların tipe bak. Ulan beni kaçırıyor. Oğlum nasıl araba sürmek bu? Bu da ne, araba mı bisiklet mi, farklı bir şey arkadaşlar. Hiç belli değil. Neyin ne olduğunu bilmiyoruz. Şimdi bakalım. Beni bulmuş. Kedi beni nasıl da buldu hemen ya. Allah'ım yarabbim, nasıl da fark ediliyorum. Aha. Ay Erva ne yapıyor orada? Ay anam anam anam. Erva ne yapıyor? Nasılsın? Merhaba, nasılsın Mustafa? Mustafa'ya gidiyor arkadaşlar. Erva Mustafa ile konuşuyor. Erva ne yapıyorsun burada? Niye insanlarla muhatap oluyorsun? Adam RP yapanlara bulaşıyor arkadaşlar. Biz yokken görüyor musunuz? Mustafa abi. Adam Mustafa'ya sardı ya. Bu ne böyle? Mustafa da cevap vermiyor. Kaçıyor Mustafa. Ay beni banlamasın bu anne. Kimin evi bu ya? Anne bana bakıyor arkadaşlar. Çok şüpheli. Oo, Mustafa diyor hala Mustafa. Ya Mustafa sana cevap verme. Berk niye yerde yapıyor? Nefes yok. Bu Berk öldü mü acaba? Orada duruyor arkadaşlar, anlamadım. Ah Mustafa ne Berk'e al kardeş. Oğlum Berk'i kim nefessiz bıraktı? Siz nasıl ailesiniz ya? Biz çocuğa sahip çıkamıyor musunuz? Mustafa cevap ver. Ah Erva, seni kimse kale almıyor Erva. Ay, Erva şu an RP'ye girmeye çalışıyor arkadaşlar. Girememiş herhalde Erva. Erva boş vakitlerinde RP oynuyor demek ki arkadaşlar. Bakayım. Bu neden cevap vermiyor ya? Yazı gidiyor bak, farklı birine gidiyor arkadaşlar. Aynı ben gibi, bakar mısınız?
Alper. Başkan Alper'e gidiyor. Merhaba. RP'ye katılmak isteyenler gelsin. Burada bir RP var ve şu anda bu RP'ye girecek herhalde. Alper. <laughs> Alper. Herkes Alper, Alper, Alper diye Erva'ya. Ben katılmak istiyorum. Katılalım. Ben yazı yazamam. Yazı yazarsan chatte Erva beni görür arkadaşlar. Bugün yazı yazamayız. Bugün hiçbir şey diyemiyoruz. Maalesef sessiz katılmak zorundayız. Şöyle bakalım böyle etrafa. Mustafa abi. Bu ne abi? Bu arada ben çok kolay fark edildim. Beni niye fark etti ya takipçilerim? Ben bir tip değişikliği mi yapsam diye düşünüyorum. Ana, birini aldı gidiyor Erva. Lan Erva? Baba. Baba mı? Bir şey diyeceğim. Bu adam kime baba diyor ya? Baba mı? <laughs> Ervay baba diyor arkadaşlar. Böyle bir şey olabilir mi ya? Adam Ervay baba diyor. Ah, Erva ev aldı, eve götürüyor onu. Oğlum siz ne yapıyorsunuz? Erva ne için kaçırdı çocuğu ya? Çocuğu mu kaçırdı anlamadım ki. Baba diyor ama adam da büyüye benziyor. Ben anlamadım. Aa, adam evden kaçıyor. Adam evden firar baba firar. Erva koşturuyor onu. Erva sen ne yapıyorsun? İnsanlara ufak bir rahatsızlık veriyor arkadaşlar. Bu kız ne yapıyor böyle ya? Böyle bir şey olabilir mi abi? Adam ufak rahatsızlıklar veriyor herkese. Görüyorsunuz değil mi arkadaşlar? Abo. Biz çok kolay fark edildik bu arada. Niye beni <laughs> takip ediyorsunuz? Gelmeyin. Hayır. Hayır. Ay hala o çocuğu tutsak tutuyor arkadaşlar. Aa, baksana üstümüz diyor aynı gibi diyor. Neresi aynı Erva? Gözünü seveyim ya. Adamı tutsak tutuyor burada. Zorla tutuyor Erva ya. Erva yakışıyor mu hiç sana adamı zorla tutsak tutuyorsun ya? Adam da ne demiş arkadaşlar? İmdat diyor. Ah yazık, adamı zorla tutuyor ya. Ya Erva bıraksana adamcağızı, yazık ya. Vallahi arkadaşlar tutsak etti evinde ya. Ay böyle bir şey olabilir mi ya? Vallahi yazık adamcağızı. Görüyor musunuz nasıl tutsak ediyor? Aha adam kaçtı. Adam kaçtı arkadaşlar. Erva senden hiç böyle bir şey beklemezdim. Adamı tutsak tutmuş. Ben de oynayabilir miyim? RP mi? RP değil tam. Ne diyor? Sen mi olalım? Ya Erva yeter, sen de mi benim gibisin ya? Her sunucuya girdiğinde farklı biriyle olmuyor ama böyle Erva. Yani evet. Ne oluyor ya? Ben de oynayayım. <laughs> Adam ben de oynayayım diyor arkadaşlar. RP'de sevmiyiz yazmış. Evet. <laughs> Adam şu an roleplay çekiyorlar arkadaşlar. Bu ne? Bu kim? <laughs> O evinde tuttuğu ufak bir kaçak arkadaşlar. Evinde zorla tutuyor Erva onu. Yemin ediyorum böyle bir şey olamaz ya. Bakayım nerede o çocuk? Aha. Bu ne bu kişi? Neyi ayırmaya çalışan? Oha. İşçi. Ayırmaya çalışan mı? Ha, bu kişi. Bu da bizi kıskanan kişi, bizi ayırmaya çalışan, bizi kıskanıyor senle demiş. Allah Allah. Adam da kafadaki kurduğu senaryoya bakın arkadaşlar. Böyle RP mi olur? Erva'da kaçan Kişi arkadaşlar neymiş? Bunları ayırıyor muymuş? Baba baba baba. As yazıyor. Bak geldi bu, duruyor bekliyor orada. Bu nedir böyle ya? Kafe gibi bir yer açılmış, gitsek mi? Ben de geleyim. Bak herkes şu an RP'ye katılmak istiyor arkadaşlar. O RP'ci tayfaların hepsi buraya girmeye çalışıyor ya. Tamam gidelim yazmış. Ana gidiyor. Aa, adamlar ne çıkardılar ya? Böyle bir şey çıkardılar. Biz de bu yeni gelen bisikletlerden birini çıkartalım arkadaşlar. Şunu çıkartalım mı? Bunu çok merak ettim. Bu ne oğlum? Ben niye buna oturamıyorum? Şuna oturalım. Bunu çıkartamıyorum. Heh. Gidiyorum abi ben. Kafamızda kokolarla gidiyoruz arkadaşlar. Bakar mısınız? Pıt tıt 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 tıt. Şöyle. Oğlum adamlar motorla gidiyor. Biz bisikletle gidiyoruz. Şu farka bakar mısınız ya? Bunlar kafeye gidiyorsa biz şöyle kestirmeden gidelim. <laughs> Bu ne ya? Ay çarptım hafif. Ay ne kadar güzel bir yer. Şuna bakın. Çok güzel bence. Ne? Dümdüz bura çok güzel bence. Yeni mi burası yazmış. Adam da bilmiyor bak buranın ne olduğunu. Ben şuraya oturayım abi. Hiç belli olmuyoruz ya. Vallahi fan gibiyiz arkadaşlar aralarında. Buyurun. Adam da çalışan olmuş. Baksanıza. Buyurun. Ne var be? Ne istiyorsun be benden? Gel otur, boş ver, biz burada oturalım. Çok kişi var. Nasılsın? Garson. Garson kedi arkadaşlar. Garsona bakın. Ne istersiniz? Çok güzel değil mi demiş. Bakın pembe yiyor bir de, fark ettiniz mi onu? Pembe cupcake. Güzel yazmış. Bak bak bence de. Bir şey alır mıydınız? Ne alacak adam garson? Ben buraya hep geliriz. O biraz pek mümkün gözükmüyor gibi ama bilemedim. Geliriz ya. Sana kız bir şey vermesi kıskanıyorum. Aha, Erva'nın kıskançlıkları. İstersen geliriz diyor. Baba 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 baba. Adam etraftaki kızları görmüyor ki arkadaşlar. Tamam benden başkasını sevmezsin değil mi? <laughs> Çok şüpheli. Çok kişi var ya. Aa kapattılar lan bu dükkanı. Gidelim falan diyorlar arkadaşlar. Bu ne böyle? Gidelim bari diyorlar. Biz çıkalım bari şuradan. Ay Erva'yla çok yakındık. Vallahi az daha bizi fark ediyordu. Ha. Üstümüze tıklasa fark edecek bizi. Gidelim buradan. Gidiyorlar adamlar firar. Babalar firar. Dur hemen bisikletimi çıkarmam lazım. Bu sefer bunda gideceğim arkadaşlar. Lan bu kim? Lan! Burada bir çocuk var. <laughs> Allah'ım yarabbim, bu adamı da götürüyorum bir yere. Hızını yükseltemiyoruz mu bunun ya? Bir de böyle 35 hızla gidiyoruz. Lan ne oluyor, adamlar kaza yaptı ya. Ne yazmış? Kıskanç biriyim ben ya. Yanına birinin görmesini istemiyorum mu yazmış. Görmek istemiyorum demiş Ervacığımız. Erva çok kıskanç arkadaşlar. Lan oğlum motoruma, bisikletime çarpıyor adamlar ya. Bu ne böyle ya? Erva kalp Erdal. Ay adam demesi Erdal kim? <laughs> Aman Allah'ım. Aman Allah'ım, kapıyı da kapattı üstümüze. Birazcık gözetleyelim. Şöyle bir hemen tipimizi değiştirelim. Şuna bürüneyim. Buradaki saçlarımızı çıkartalım. Ve şöyle giyinelim istiyorum. Nasıl giyinsek? Şöyle giyinelim. Tarz olalım arkadaşlar birazcık. Tamam. Bariz, okeyiz. Bence bu sefer bizi tanımazlar. Nerede bakalım Erva'nın evi? Bu bana bakıyor demiş. Ne oluyor? Kim sana bakıyor Erva? Hemen görmemiz lazım Erva'yı kimin baktığını. Hı. Ne yazmış? Ay. Ay beni içeri atın.
Beni içeri at. Diana beni içeri at. At beni Diana içeri. Heh, Allah razı olsun. Şurada ben bir bayılayım arkadaşlar. Şurada. Allah. Heh. Görünüyorum lan. Heh. Ne diyorsun lan sen demiş. Sana ana diyorum. Sana diyorum. Tamam kavga ediyor. Bunlar niye kavga ediyor ya? Aa, adamlara bak. Kavga ediyorlar. Sus lan, doğru konuş. Konuş yalnız. Dogri konuş. Niçin kavga ediyorlar acaba? Erva banladı. Erva o çocuğu banladı arkadaşlar. Kaçırdı. Boş ver ona gitti tamam. Aha. <laughs> Ay çıldıracağım vallahi çıldıracağım. Böyle bir şey olabilir mi ya? Takma. Adam bir şey diyecekmiş arkadaşlar. Ne diyeceksin bakalım. Efendim diyor Erva diyor. Ervacığımız efendim diyor. Senden ayrılıyorum. Aa, neden? Ne? Erva ne yazıyor? Çirkinsin mi? Ne? Ay böyle bir şey olabilir mi ya? Ay Erva ağlıyor arkadaşlar. Erva çirkin dedi. Neden öyle dedin? Ay, ay çok yazık. Bay bay mı? Ben sana ilk görüşte sevmiştim. Ay gidiyor adam. Adam evine gidecek herhalde. Ay gitme yazmış. Kapı aç. Erva açmaz ki kapıyı abi. Erva kaçakçı olmayı sever abi. Adam kaçırmayı sever Erva. Açmayacağım. <laughs> Ben ne yaptım sana? Ne demek açmayacağım? Ay bu böyle bir şey olabilir mi ya? Adamı tusa gidiyor ya. Açmayacağım gidemezsin. İstemiyorum demiş. Aa, niye böyle birden böyle bir karar verdi anlamadım arkadaşlar. Ama ben iyi vakit geçirdim. Kıskançsın diyor. Aa, sen de öylesin ama dedi. Hayır. Arkadaşlar hangisi sizce daha kıskanç? Bir adam geldi bana baktı diye adamla kavga etti. <laughs> Demek o yüzden onda kavga etmiş. Kapıyı aç diyor. Bak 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 bak. Ay. Anam anam anam. Böyle bir şey olabilir mi ya? Açmayacağım kapıyı gidemezsin. Kurtarın beni diyor. Bak bu adam da imdat demeye başladı arkadaşlar. Kurtarın beni. Hayır. Kimse seni kurtarmayacak herhalde. Ben anlamadım ama. Aa, bir adamı attı kapıya. Vallahi çıkardı dışarı arkadaşlar. <laughs> Ay Erva ağlıyor. Erva ağlıyor evde. Erva gitti ağlamaya gitti. Dur. Neredeyim ben? Ah, adam kendi evine geliyor herhalde arkadaşlar. Ben niye öldüm? <laughs> Bayıldım arkadaşlar. Böyle bir şey olabilir mi ya? Bizim acil eve girmemiz lazım. Ay Erva'yı banladı. Kesin Erva'yı banladı. Bir banlama sesi geldi. Erva yapıştı kesin yere arkadaşlar. Ay inanmıyorum. İnanmıyorum.
Abo. Ay ben şimdi arkadaşlar Erva'ya bir şok yapayım mı? Kendim olayım bence, adamı tavlamaya çalışayım. Nasıl fikir? Kendim olacağım, bakalım ne diyecek. Ay buradan da giriş yapamam ki ben eve. Dur, kapıyı çalmamız lazım arkadaşlar. Ya da evine gireceğiz. Bakalım. Kapısını çalalım. Ahem. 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 Merhabalar. Aha sana ihtiyacım yok diyor arkadaşlar. Bu kim ya diyor. Aa Erva, ben bastım seni ya. Abla sabahtan beri burada. Şimdi arkadaşlar Erva'nın sevgilisini çalalım da görsün. Eksini. Merhaba yazdı. Nasılsınız? Beyefendiciğimiz, iyi misiniz? Maşallahınız var. Bakar mısınız? Ağza bakın. NazanNur Slay anneannesi. Kız anneanne. Adamın tipe bak ya. İyiyim sen demiş. Ben de iyiyim. Çok tatlısınız. Yazamıyorum da ya. Ben niye yazamıyorum bugün ya? Bakalım Erva nerede? Erva bir şey diyecek mi ya? Erva göremiyorum ya. Ne oluyor ya yazmış Erva da. Aha geldi geldi. Baba geldi baba. Bu benim artık. Yazalım. Bu benim. Bu benim. <laughs> Ha ha ha. Ha ha. Ha ha ha. Kimsin sen diyor. Sana ne? Sana ne? Sana ne Erva? Ben siz neler karıştırıyorsun sen burada, sana ne? Allah Allah, ne yazıyor bak bak. <laughs> Ne diyorsun ya sen falan diyor. Ya ne oluyor ya? Hayırdır? Ah! Ay yardım edin. Ay yardım edin. Yardım edin. Anam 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 anam. Ay ay ay. Ay. Ay çıldıracağım. Ah. Bu adam niye bana bir şey yapmıyor ya? Abi insan beni bir korur ya. Ne demek ondan sebep olursun. Daha olmamıştım Erva ama sen bilirsin yani. Böyle bir şey olabilir mi ya? Merhaba. Niye herkes şu anda ben bu adama merhaba dediğim için herkes merhaba diyor şu anda bu adam arkadaşlar. Adam da bir şey yapmıyor ya. Sen nasıl bir odunsun? Odun erkek. Vallahi odun erkek. Bu ne böyle ya? Bayıldım. Ah ah adam gitti. Bayıldım, bir şey yapmıyor ya. Yapmıyor. Ay böyle saçma bir şey olabilir mi ya? Bırakmam onu mu? <laughs> RP varsa katılabilir miyim demiş. Bak bak. Odun erkek bir de gülüyor ya. Ben yokken neler karıştırıyorsun Erva sen? İnanmıyorum sana Erva. Ben yokken neler karıştırıyorsun? Karıştırıyorsun Erva. Erva. Heh, yazalım şöyle. Benim düzelmem lazım. Düzelemiyorum da şu an. Erva nerede ya? Erva'yı da göremiyorum. Böyle bir şey olabilir mi ya? Heh, düzeldim sonunda. Ne yazmış? Len. Ah Erva ah. Vallahi çok fenasın, çok fenasın. Vallahi böyle bir şey olabilir mi arkadaşlar? Adam bensiz neler karıştırıyor ya.
Allah'ım ya Rabbim. Beni bir sürü seviyor. <laughs> Aynı ben. Aynı ben yalnız. Hep görüyorsunuz ama demiş. Ya. Görüyoruz abi. Bu adam aynı ben ya. Yapacak bir şey yok arkadaşlar. Görüyorsunuz. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Daha çok bu tarz videonun devamını istiyorsanız yorumlar kısmına belirtebilirsiniz. Hepinizi öpüyoruz. Hoşçakalın. Sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize bakın. Bye bye. Bye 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 bye. Muah, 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 muah.